Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Amerikan vergi sistemi nasıl olacak, onun videosunu çekeceğim. Çekerken de ben de kendi vergi bilgilerimi gireceğim. İlk önce Adsense hesabımızı açıyoruz. Sizi zaten program yönlendiriyor. Videosunu çekeceğim. Çekerken de ben de kendi vergi bilgilerimi gireceğim. İlk önce Adsense hesabımızı açıyoruz. Sizi zaten program yönlendiriyor. Hesabımızın kişisel mi yoksa tüzel hesap mı olduğunu soruyor. Evet. Benim hesabım kişisel. Onu tıklıyoruz. Amerikan vatandaşı olup olmadığımı, ikametgahımı soruyor. Hayır. Evet, üçüncü soruda da V8000 diyor. Bu form çoğunlukla ABD gerçek tüzel kişisi olmayan bireyler tarafından kullanılır. Ayrıca vergi anlaşması kapsamındaki hakları talep etmek için de kullanılabilir diyor. B8EC olan da bu formda çoğunlukla ABD'de yürüttüğü ticari faaliyetler veya ABD'de sahip olduğu işletme ile bağlantılı olarak gelir elde eden diyor. Ve ABD'de elde ettiği geliri vergi beyanında bulunan ABD dışındaki ticari işletmeler veya bireyler tarafından kullanılır. Burada benim tercihim bana uygun olan V8B. Onu işaretliyoruz. Arkadaşlar, burada V8000 vergi formu çıkıyor karşımıza. Burayı da boş bırakıyoruz. Çünkü bir vergi kuruluşuna bağlı değilim. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Hangi ülkede yaşıyorsak Türkiye'yi biz seçiyoruz.
Burada adresimizi doğrulamamız gerekiyor. Adresimizi yazıyoruz. Arkadaşlar bu kısma da TC kimlik numaralarımızı yazıyoruz ve sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu kısımda da adres kısmı var. Adresimizi yazıyoruz ve geçiyoruz. Kutucuğa tıklayalım. Evet, aşağıda bir kutucuk daha var. Posta adresi kalıcı ikametgah adresiyle aynı. Onu işaretliyoruz ve diğerine geçiyoruz. Evet, üçüncü aşama vergi anlaşmasında diyor. Hak talebinde bulunuyor musunuz? Bunu evet diyoruz çünkü evet dememiz gerekiyor. Her ülkenin kendine ait bir vergilendirme sistemi bulunuyor. Bu kutucuğu da işaretleyip ülkemizi seçiyoruz. Evet, ülke bilgisi verildikten sonra alta çıkan 3 kutucuğu tıklıyoruz. Hizmetler, madde 7, paragraf 1. Burada görüyorsunuz 0 vergi anlaşması kapsamı. Şimdi ikinci kutucuğu işaretliyoruz. Sinema ve televizyon imtiyaz hakları diyor. Bunun vergilendirme sistemi. Bunlar otomatik çıkıyor arkadaşlar. Ve %10 anlaşması var. Onu tıklamak zorundayız. Ve tıklıyoruz. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Evet, şimdi üçüncü kutucuğumuzu işaretliyoruz. Diğer telif imtiyaz hakları madde 12 paragraf 2 ve %10 vergi anlaşması kapsamında kutucuğumuzu işaretliyoruz. Ve sonraki aşamaya geçelim. Evet, sonraki dördüncü aşama. Bunu da tıklayıp onaylıyoruz. Diğer aşamaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu kısma imzamız, yani tam yasal adımızı, soyadımızı Türkçe karakter içermeyecek şekilde yazmamız gerekiyor. Yazıyoruz.
Evet'i tıklıyoruz ve diğer aşamaya geçiyoruz. Arkadaşlar 6. aşamada ise Amerika'da bir faaliyet gösterip göstermediğimizi soruyor. Hayır, Amerika'da faaliyet göstermiyoruz. Tıklayıp alttaki kutucuğu da işaretliyoruz. Ve karşımıza ödeme alıp almadığımızı soruyor. Daha önce ödeme aldıysanız bu bilgileri kendi verilerinize göre doğruluyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben bilgilerimi gerçek bir şekilde girdim ve hemen onaylandı görüyorsunuz. Bunu da size onaylandı olarak şuradan yakınlaştırayım bilgisayarı. Lütfen siz de daha önce eğer ödeme aldıysanız bilgilerinizi ona göre girin. Çünkü zaten çıkıyor, bilgilerinizi görüyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz destek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.